Ha? Lan ona değil. Pele ananın amucuğunda bomba patlamış. Amına koyduğumun. Ya doksan yaşında adama bana bir küfür ettiriyor bu oyun ya. Harbiden küfür edeceğim şimdiki ha.
Gir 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 korkma.
Beyler go go go.
Dikkat Gir gir. Tam üç, iki, bir, gir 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 gir.
Gir gir.
Bas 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 bas. O dara.
Oha!
Yardım! Sit the fuck down! Yo!
Bağırma orospu çocuğu.
Puşla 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 puşla. Bekle bekle bekle.
What the fuck?
Çık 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 açıl. Ben fullüm ben fullüm.
Nasıl bir
Ben ne yaptım amına koyayım?
Viper ne yaptın amına koyayım?
Böyle bir yalan yok ya.
Bu arada şarap geçmiş olabilir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arka gel.
Oğuz abim. Oğuz abim hemen onun yanından kaçmaya devam etmem lazım. Aa, aa, Oğuz abim. Oğuz abim acaba hangi nereden maden girecek? Hemen madene girdiği yerden hemen madene.
Ya of ya, mikrofon kapalıymış. Sana attım etleri çaldı Berk bilmem ne. Hayır hayır, sana sana attım etleri çaldı diye.
Oğuz niye öldü? Oğuz. Ha intihar.
Oğuz. Emircan Kılıç. Alo, sesim geliyor mu?
The Gaza Baba.
Ne? Tukan.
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 Tukan abi diyeceksin lan. beş yaşında bebesin. Aklına <laughs> selam söyle, öp benim için çok. Tukan ha? Ne nereyle oğlum o? Türk değil o çocuk.
On efendim e, on lira göndermiş. Seni gökyüzüne anlattım, yağmur yağdı. Baharı anlattım, çiçek açtı. Seni geceye anlattım, gün doğdu. Yıldızı anlattım, ışık oldu. Seni anlattığım her şey can buldu. Sen koca bir haşmetli bebeksin Batuhan.
Ananı sikeyim.
Hangi Batuhan sincap olan? <laughs>
Yelpaze çıksa belki yelpaze alırım diye bekliyorum ama. Sen ben sana kafa atmadım mı orospunun çocuğu? Oğlum ne oluyor amına koyayım? Oğlum ben babamdan dayak yemedim lan orospu çocukları.
Jeti indirdim. Ayakta kalan son oyuncu.
Merak ediyorum. Sen mi büyüksün ben mi büyüğüm? Allah
Sen büyüksün, ben seksen beş doğumluyum.
Oha.
bin sekiz yüz
ya.
Ben seksen dört Aralık yirmi yani.
Mesela şimdi bak. Koray dedi ki arada bin sekiz yüz mi dedi. Şimdi mesela işte dedim mi amına kodumun veledi.
Ne, ne, ne dedi ne dedi? Ne dedi orada?
bin sekiz yüz seksen beş mi dedi? Göt herif.
Sen dedin mi mesela içinden amına kodum Koray'ı kafana
Açık açık söyledim, göt herif dedim, daha ne diyeyim yani. Terbiyesiz ya. Bak bir şey söyleyeceğim yalnız, şöyle bir şey var. Sizin yanınızda böyle baş başa kalınca annem, ablam, canım bir tanem.
Annem diyorsa sıkıntı var.
Ne desin?
<laughs> Bir babaannem dememiş ya.
Abla, Annemden büyüksün ne diyeyim?
Annenden büyük müyüm?
Evet.
Nasıl ya? Öyle bir şey mümkün olabilir mi?
Ölüyordum.
Ya bunu ciddi, ciddi nasıl olabilirsin bunu ya?
Ya annesinden büyük olamazsın da benim annemle cidden aranızda beş yaş var.
Abi doğrudur ya, Mert'in annesi dedi altı yedi yaş mı vardı Mert?